Bugüne kadar yüzlerce video çektim. Belki de on binlerce, yüz binlerce dakika konuştum. Belki de daha fazla, bilmiyorum. Ee, videolar bugüne kadar milyonlarca kez e, izlenmiş. Yanlış hatırlamıyorsam üç buçuk milyon toplam izlenme. Yani bu rakamlar güzel. Evet, ben bir şeyler anlatıyorum. İnsanlar beni dinliyor. E, hoşuma gidiyor. Size bir şeyler katabiliyor olmak, size bir şeyler öğretebiliyor olmak ya da size e, bazı konularda fikir verebiliyor olmak e, bana mutluluk veriyor. Fakat sorulan sorular hiçbir zaman değişmiyor. Ben ne kadar anlatsam da, e, ne kadar izah etsem de, ne kadar e, göstersem de sorular çok değişmiyor. Hangi sorular değişmiyor? Ee, örnek veriyorum. Ben Amazon'da satış yapacağım. Ben para kazanabilir miyim? Ne kadar bütçeyle satış yapabilirim? Öğrenciyim. E, bütçeme katkı sağlayabilir miyim? Veya işte sabah sekiz akşam beş mesaide çalışıyorum. E, işime ek olarak bunu yapabilir miyim? İşimden istifa edersem kendi başıma bu işle geçinebilir miyim? Vesaire vesaire. Bunun gibi çok fazla soru geliyor. Ben tabii her defasında, her videoda bunu açıklıyor olsam da e, gözden kaçtığını e, düşünüyorum. O yüzden bununla alakalı ben bir sohbet etmek istedim sizinle, bir video hazırlamak istedim. Ben ilk iki bin bir iki bin iki yıllarında e-ticaretle tanıştım. E, E-ticaretle tanışmam da Gitti Gidiyor sayesinde olmuştu. E, Gitti Gidiyor Türkiye'de ilk defa e, bir, e, bir sistem kurdu, bir açık artırma sistemi kurdu. Heyecanla hepimiz, ya o yıllarda yaşayanlar bilirler, evlerindeki ürünlerin fotoğraflarını çekip açık artırmaya satma yarışına girişti. Kimileri farklı projeler yaptı vesaire, neyse. iki bin iki iki bin üç yıllarında, yani şu an tam tarihi hatırlamıyorum ama bundan yaklaşık on yedi yıl önce ben e-ticaretle tanıştım. Şimdi tanışma hikayem de şöyle oldu. Ee, belki bilenler bilirler, bu Merter tarafında tekstilciler bulunur. Tekstilcilerde e, giderseniz, e, tabii o yıllarda daha popülerdi ama şimdi nasıl bilmiyorum, hiç gitmedim açıkçası. E, giderdiniz mesela, derdiniz ki ben şu tişörtten işte yüz tane istiyorum, beş yüz tane istiyorum. Oradaki etiket fiyatı on beş liraysa size iki liraya, üç liraya e, o ürünleri verirlerdi. Hatta ünlü markaların e, replika ürünleri de vardı. Yani birçok ürünler vardı. Herkes toptan alır, mağazalarda satar vesaire. Neyse, bir gün gittim oraya. Dedim ki ben internette satış yapacağım. Nerede satacaksın dediler. Gitti gidiyor orada. O ne dediler? Hani gitti gidiyor ne demek? Ya bir internet sitesi, ben bunu alacağım, fotoğraflarını çekeceğim, internette satacağım. Kaç tane alacaksın? beş yüz tane alacağım. Tamam. Ee, ben beş yüz taneyi aldım. Ee, ufak bir aracım vardı o zamanlar. Mitsubishi Colt. Ee, onun arkasına e, çuvallarla o beş yüz tane tişörtü koydum. Ee, daha sonra yine hemen yan mağazada plastik mankenler satıyorlar. İşte böyle alt tarafı olmayan, üst tarafı olan plastik erkek ve kadın mankenler satıyorlar. Plastik. Onlardan birer tane aldım. Arabamın bagajına koydum. Eve geldim.
Ee, iyi kötü böyle fotoğraf çeken bir fotoğraf makinem var. Mankenlere tek tek giydirdim tişörtleri. Tek tek fotoğraflarını çektim. Ondan sonra gitti gidiyor zaten e, o sıralar çok yeni tabii ki. Yani çok fazla satıcı yok. Tişört satan toplasam belki elli farklı satıcı vardı. Yani şu anki gibi e, büyük bir pazar yeri değildi. E, çektim, koydum. E, satış gelmesini bekledim. Aradan üç dört gün geçti. Bir gün annem odama geldi, dedi ki oğlum ne yapıyorsun dedi. Hiç dedim, oturuyorum bilgisayarın başında çalışıyorum. Plastik mankenleri gördü. Ya dedi bu mankenler ne yaptı böyle, gözleri büyüdü bana bakıyor. Ya yanlış anlama anne dedim. Onlar dedim hani giydiriyorum ben onları. Yani giydiriyorum derken fotoğraf çekiyorum. İnternete koyuyorum dedim. Hani e, ürün satıyorum, tişört satıyorum dedim. İzah ettim. Ha dedi tamam iyi güzel yap yapabilirsin. Neyse e, tabii gencim yani gencim derken şu an otuz sekiz yaşındayım yine gencim tabii. E, o zamanlar tabii daha da ufaktım. E, yirmili yaşlardaydım. Neyse uzatmayayım. Fotoğraflarını çektim. Gitti gidiyor'a yükledim. üç gün sonra gitti gidiyor'dan biri beni aradı. Dedi ki e, bayağı bir ürün yüklemişsiniz dedi. Güzel ürünler dedi. E, ki ben Photoshop'la o zamanlar biliyorum tabii ki. Photoshop'la e, ürünlerin ışıklarını ayarladım. Güzel bir e, tasarım yaptım. E, neyse ürün yüklemişsiniz. Bu ürünleri biz öne çıkartmak istiyoruz dedi. Fiyatınızda indirim yapar mısınız? Şimdi ben ürünleri yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk liraya almıştım. on bir doksana gitti gidiyor da listelemiştim. Dedim ki ya on bir doksana satıyorum zaten. Hani yüzde onda size komisyon veriyorum. Ee, ben en hani dokuz doksana kadar düşebilirim dedim. Tamam dokuz doksana düş. Ee, o sırada bir yerde çalışıyorum. Şimdi şirket ismi vermeyeyim. Ee, bilgi işlem departmanındayım o şirketinde ve bayağı da yoğun. Sabah dokuz, e, akşam yedi çalışıyorum ve cumartesi günü de çalıştırıyorlar aynı şekilde. Bir tek pazar günleri müsaitim ve e, akşamları e, müsaitim e, bu işleri yapabilmek için. Neyse gittim, e, tamam dedim dokuz doksana şey yapalım, e, öne çıkartın ürünleri. Öne çıkarttılar. Ertesi gün bir sipariş geldi. Yani e, ben tabii ki bu kadar çok sipariş beklemiyordum. Çok fazla geldi ki ben e, acemiyim tabii. Elimde e, atıyorum beş yüz tane model var beyaz tişörtten. Ben oraya girmişim bin tane. Yani nasıl olsa e, satmaz yani. O bin tane satılmaz herhalde diye düşünüyorum tabii ki. Ama o gün ilk gün üç yüz dört yüz civarı sipariş geldi. Düşünüyorum ya ne yapsam ben üç yüz dört yüz tane ürün nasıl göndereceğim? Hani stoğumda olan ürünleri göndersem yine açıkta kalıyor yani ürünüm eksik. E, para da lazım. E, mal almak lazım. Neyse bir şekilde annemizden vesaire sağdan soldan parayı toparladık. Gittim ben aynı gün iş yerinden izin aldım. Sabah erkenden çıktım. E, bütün o modellerden daha yüklü miktarda aldım. E, artık böyle Merter'de sırtımda e, şeylerle, çuvallarla beni tişört taşıdığımı düşünün. E, ki Merter'de e, otoparkta yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Aşağı bir sokağa, ara sokağa park ediyorsunuz. E, aldığım dükkan, malları aldığım dükkanda üç sokak ötede ve e, cadde üzerinde alt katlarda bir yerde. Neyse ben uzun bir yol boyunca e, çuvallarla onları taşıdım. E, bagaja yerleştirdim.
Ondan sonra işte arabanın içine yerleştim. Her yer tişört. Yani ağzına kadar. Yani kucağımda bile çuval var, öyle söyleyeyim. Yani arabanın her yeri ağzın e, tıka basa dolu. Neyse yolda polis çevirdi beni. Dedi ki beyefendi nereye gidiyorsunuz? Bunlar ne? E, dedim bunlar şey e, tişört ürün satıyorum ben bunları. Kime satıyorsun dedi. İnternette satıyorum dedim. E, faturası nerede dedi. E, dedim burada hani satın aldığım faturayı gösterdim. Yanlış hatırlamıyorsam beş altı bin lira para ödemiştim e, o zamanın parasıyla. İyi bir para ödemiştim. Tamam ama dedi hani e, bu senin satın aldığın e, ürünün faturası. Sen bunu hangi yani nereden kime satacaksın dedi. Bir taşıma irsaliyesi yok mu bunun dedi. Abi irsaliye ne dedim. Sen irsaliyenin ne olduğunu bilmiyor musun dedi. Ay bilmiyorum dedim. Adam bir güldü, baktı, etti. Tamam devam et ama dedi bilgin olsun dedi. Bu kadar yüklü bir malı dedi bu şekilde taşıyamazsın. Bir irsaliyen olması lazım. Ee, irsaliye dedi şirketin olduğu zaman muhasebecine sor, o sana anlatır dedi. Yani benim ne yapmak istediğimi anladı aslında. Her neyse oradan devam ettim. Geçtim eve geldim. Ee, bütün tişörtleri artık yatak odama her yere yığdım bu şekilde. Hani poşetlerini açtım. E, o siyah e, poşetlerini açtım. Güzel bir şekilde ayarladım. Stok stok dizdim onları işte medium, e, small, X large diye böyle e, yerde hepsini ayırdım vesaire. Yatacak yer kalmadı. Yani o zamanlar tabii kardeşimle e, kalıyorum, bekarım. Yatacak yer kalmadı öyle söyleyeyim. Ondan sonra e, neyse fotoğraflarını çektim bilmem ne vesaire. Ben iş yerinden bir gün daha izin aldım. Sabaha kadar artık bir yandan ben paketliyorum. Bir yandan e, printer'dan işte e, etiketlerini yapıştırıyorum, üzerine koyuyorum. Bir yandan da sipariş gelmeye devam ediyor. Sonu yok yani. Öne çıkartmışlar beni. Sonu yok. Artık dedim ki tamam ben bunu bir e, şey yapayım. Satışları kapatayım yani. Ya baş edemeyeceğim ben bununla. Neyse e, adetini hatırlamıyorum. Yalan da olmasın ama beş yüz adetin üzerinde e, kargo poşeti sipariş. E, götürdüm kargo şubesine. Tabii kargo şubesi, şubesi şaşırmış. Yani o dönemlerde öyle yüklü gönderiler pek yapanlar yok. Yani şu an mesela e, e-ticaret çok meşhur. Gitseniz e, ben bin tane kargo yollayacağım deseniz kargo şubesine. Hani çok garip karşılamazlar sizi. E, ama o zamanlar garip karşılıyorlar. Yani sen ne gönderiyorsun, ne satıyorsun? Hani bunlar nedir falan soruyorlar. E, verdim şubeye. Kargolar gitti, ödemeleri geldi. Ben çok güzel para kazandım. Heyecanlandım. Oo dedim hani hayat müthiş. Biz böyle devam edersek köşeyi döneriz. Benim iş güç yapmama gerek kalmaz. Tabii ben farklı maceralar içine girdim. Ee, bir ay sonra gittim gömlekler e, alıyorum, işte pantolon işine girdim. İşte kot pantolonlar, işte fabrika e, ihraç fazlası, Levi's pantolonlar vesaire derken benim ev, yani ev demiyor, oda artık böyle ağzına kadar e, dolmuş yani artık ürünlerle dolmuş. Kumaş kokuyor odam yani hiç e, şey kokmuyor, böyle normal ev kokmuyor artık, kumaş kokuyor, toz kokuyor. E, inanılmaz bir hale geldi benim yatak odam. Tabii ki e, annem de sağ olsun sesini de çıkartmıyor. E, bir şeyler yaptığımı görüyor.
Öyle böyle derken ben bayağı güzel para kazandım. Yani, e, yani bir araba parası kadar para kazanmışımdır, öyle söyleyeyim size. Yani güzel bir gelir yarattım ve benim için güzel bir başarı hikayesi oldu. Tabii ki bu gitti gidiyor sayesinde oldu. O zamanlar gitti gidiyor e, tabii ki öne çıkarttı. Yanlış hatırlamıyorsam e, öne çıkan ürünler mi? Günün fırsatları mı? Evet, evet, günün fırsatları diye bir kategori vardı. E, günün fırsatlarında beni öne çıkartmışlardı ve günün fırsatlarında o zamanlarda hani on tane on beş tane ürün oluyordu. Çok fazla e, farklı mağaza olmuyordu. Şu an gitti gidiyor'a girin mesela, muhtemelen günün fırsatında on bin tane ürün vardır. O zamanlar on on beş tane oluyordu. E, dolayısıyla çok satıyordum. E, böyle böyle derken artık e, tabii ki belli bir noktaya kadar sattım. Belli bir noktadan sonra beni e, günün fırsatına koyan kişi e, gitti gidiyordaki işten ayrıldı herhalde. İsmini de hatırlamıyorum şu an ama e, işten ayrıldı ya da bir şey oldu ya da pozisyon değişti, bilmiyorum. O kişiye bir daha ulaşamadım ve beni bir daha hani öne çıkartmadılar. E, gerilerde kaldım tabii. Tabii elimde bayağı bir tişört kaldı vesaire. E, bir de hayat koşturması. E, o zamanlar artık hani tutturduğunuz bir işi sonuna kadar götüremeyebiliyorsunuz. Size sürekli bir gelir sağlamıyorsa mecbur maaşlı işinize odaklanmak zorundasınız. E, öyle böyle derken e-ticarette ben tanıştım. Tadını aldım. Yani bundan e, yirmi yıl olmadı belki ama on sekiz on dokuz yıl önce bu tadı aldım. E, ve günümüze kadar geldim. Yani ben e, Amazon'da da yaklaşık bir e, on bir on iki yıldır satış yapıyorum. Ki Amazon'u kimse bilmezken e, ben kitap satıyordum Amazon'da. Yani e, D and R'a giderdim. D and R'da e, işte bütün kitapların fotoğraflarını çekerdim. E, eve gelirdim. E, Amazon'a bakardım bu kitaplar Amazon'da ne kadara satılıyor diye. E, listelerdim kitapları, uygun kitapları, kar edebileceğim kitapları. P T T kargoyla Amerika'ya kargolardım. Ben Amazon'da satışa da bu şekilde başladım. Yani her şeyin bir başlangıç noktası var. Yani e, ben tişörtleri satmaya başladığımda sıfır bütçem vardı. E, sıfır bilgim vardı. Heyecanım vardı. E, bin dokuz yüz doksan yedi yılında, yani belki yaşı benden çok ufak olanların e, hatırlamayacağı yıllardır ama e, otuz beş yaş üzeri olanlar bu yılları hatırlarlar. E, ben otuz sekiz yaşındayım. doksan yedi yılındayken e, Türkiye'deki ilk e, web tasarım şirketinde çalıştım ben, web tasarımcısı olarak doksan yedi yılında. O yüzden internete karşı bir bilgim var. E, interneti ne olduğunu biliyorum. E, web sitesinin ne olduğunu biliyorum. Web sitesi yapıyoruz. İyi kötü bir şeyler uğraşıyoruz. İşte Flash'lar, e, Dreamweaver'lar vesaire bir şeyler yapmaya çalışıyorum. H T M L kod vesaire. Hani, e, çok da profesyonel değilim ama ilk girdiğim yıllar onlardı. Dolayısıyla e, üç dört yıllık deneyimden sonra e-ticarete başlamış olmak benim için çok yabancı bir kategori değildi. Orada bir şanslılığım vardı ama maddi yönden şanslı değildim. Çünkü e, elimde çok bütçe yoktu. İşte sağdan soldan aldım üç beş kuruşla e, bir girişimde bulundum ve bir maceraya atıldım. Başarılı oldum. Şansım yaver gitti. Ha, sonra gelecekte tabii ki başarısız olduğum dönemler oldu. E, eBay maceram var. E, orada bir başarısızlık yaşadım.
Amazon'da başarısızlık yaşadım. Ee, çok para kaybettiğim dönemler oldu. Gitti gidiyor'da da keza öyle. Yanlış işler yaptığım oldu, hatalar oldu, e, pişmanlıklar oldu. Yanlış kişilerle iş yapmak bazen e, hatalara düşürdü beni. Ama e, gelin görün ki e, başlangıç noktası tamamen benim kendi istediğim gibiydi. Yani e, kimseye bu konuda bir şey sormadım. Çünkü benim şartlarım belli. Ben bu şekilde bu işi yapabilirim dedim ve o şekilde başladım. Biraz emek verdim. Halen daha öyle. Yani şu an e, evet e, işlerimiz büyük, büyük işler yapıyoruz. E, artık e-ticarette belli bir noktaya kadar geldik. Ama halen daha ürün giriyorum. Halen daha Photoshop'ta ürünlerin fotoğraflarının boyutlarını ayarlıyorum. Halen daha e, işte müşteri mesajlarına cevap veriyorum. Kargo yapıyorum. Yani e, bu işi eğer severek yapıyorsanız, yapacaksanız ya da e, meslek haline getirecekseniz zaten e, bunun bir dur noktası yok. Başlangıç noktası da yok. Yani ben üç yüz dolarla bu işi yapabilir miyim? beş yüz dolarla bu işi yapabilir miyim? Öğrenciyim, bu işi yapabilir miyim? Devlet memuruyum, bu işi yapabilir miyim? Gibi soruların cevabı aslında bende ya da internette değil, sizde. Yani bu sorunun cevabını siz daha iyi bilirsiniz. Yani ben size kendi e-ticarete başladığım hikayeyi anlattım. Ee, bu hikayeden yola çıkarak kendinize e, bir yol biçebilirsiniz. Kendi durumunuzu değerlendirebilirsiniz. Ee, yakın bir zaman içerisinde e, güzel bir podcast serisine başlıyorum. Aslında başladım ama henüz e, reklamını yapmak istemiyorum. İyice biraz pişsin, e, otursun. E, tamamen beyaz yakalara yönelik. Yani beyaz yakaların kendi işlerini yapabilmesi, kendi işlerini kurabilmesiyle alakalı e, birçok deneyimimi paylaştım. E, o podcast'e de yakında ulaşabileceksiniz. Ben size duyurusunu yapacağım. Yani diyeceğim o ki ne olursanız olun, ne iş yapıyorsanız yapın, neyin hayalini kuruyorsanız kurun, hiç fark etmez. O işe bir noktada başlamanız gerekiyor. Bir noktada e, o işin başlangıç start düğmesine basmanız gerekiyor. Hiçbir zaman zengin olacağım, hiçbir zaman ben bu işte milyonlar kazanacağım hayaliniz olmasın. Çünkü o hayaliniz olduğu zaman azla da yetinemiyorsunuz. Yani e, on bin lira kazandığınız zaman ya ben niye on bin kazandım, hani milyon kazanacaktım moduna giriyorsunuz ve o da sizi çöküşe sürüklüyor. E, biraz tutumlu olun, biraz akıllı olun. E, tabii ki günü ve ayı kurtarma planı yapmayın. Gelecek planı elbette yapın ama tutarlı olun. E, yani sizi kandıracak, sizin cebinizdeki üç kuruş paraya göz dikecek insanlara kesinlikle eyvallah demeyin. E, onların yolundan gitmeyin. Yani sizi heyecanlandırsalar bile o heyecana kapılmayın. Çünkü siz yapabileceğiniz sadece sizinle sınırlı, sizin e, kapasitenizle sınırlı, sizin hayal gücünüzle sınırlı ve imkanlarınızla sınırlı ki en önemlisi bence imkanlar. Yani şu an cebinizde on milyon liranız olsa, yirmi milyon liranız olsa e, yani Türkiye'nin en büyük e-ticaret projelerinden birine imza atabilirsiniz. Evet, yapabilirsiniz.
Ama sadece cebinizdeki beş yüz lirayla bin lirayla ve kendi başınıza yapabileceğiniz sınırlı. Tabii ki zekanız, e, girişimcilik yönünüz, yani sizi destekleyen birçok faktör olacaktır. Ona bir sözüm yok ama yine de belli bir sınır içerisinde kalmanız ve bu sınırı yavaş yavaş büyüterek, adım adım giderek işinizi büyütme, büyütmekte fayda var. Çünkü inanın bana ben e, çok yıllarımı harcadım. Yani şöyle geriye dönüp e, düşündüğümde, baktığımda hani e, bir insan ömrü kadar bu işe vakit harcadığımı söyleyebilirim. E, ve küçümsenemeyecek bir deneyim. Ha, çok mu başarılıyım? E, milyoner miyim? Milyarder miyim? Bir Jeff Bezos muyum? Hayır, değilim. Ama e, sonuçta başta da söylediğim gibi kapasitem kadar ve erişebileceğim nokta kadar büyüğüm. E, ve gelecek ne olacaktır? Tabii ki onu kimse bilemez. Ben de bilemem. Belki bundan beş yıl sonra benden bir daha haber alamayabilirsiniz. Tuğer nerede? Tuğer bir yerde iş yapıyor, çalışıyor. O da olabilir. Veya beş yıl sonra vay be Tuğer'e bak, zamanında böyle bir video çekmişti. E, şimdi neler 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 yapıyor diyebilirsiniz. Her şey olabilir. Hayat kime nasıl ne getireceğini asla bilemezsiniz. Hayat çok değişik. Yani o yüzden e, kapasitenizi bilin. Çemberinizi daraltmayın. Yavaş yavaş çemberinizi büyütün. E, iflas etmekten, batmaktan korkmayın. E, hiçbir zaman kimsenin söylediğin, söylediklerine e, kulak asmayın. Ya sen yapamazsın, sen başaramazsın diyen insanlarla e, boşuna vaktinizi harcamayın. Çok fazla kişisel gelişim okumayın. Yani e, bunu içtenlikle söylüyorum. Çünkü e, kişisel gelişim, yani sizin motivasyonunuz bence tamamen sizin içinizde istekle alakalı bir şey. Eğer istek yoksa sizin içinizde, heyecan yoksa ya da bugün bu istek varsa, ya ben bugün e-ticaret işine gireceğim, bugün bir şeyler satacağım, kendi işimi kuracağım, işte e, patronumdan nefret ediyorum, artık iş yerine gitmek istemiyorum, kendi başıma iş yapacağım vesaire. Ya bu tarz hayalleriniz varsa zaten e, ve bunu üçüncü gün ya neyse ben kendi işime devam edeyim, e, patronum da iyi insan, e, iyi kötü beş bin lira maaş veriyor, evi geçindiriyoruz ya diyecekseniz eğer bu işe hiç başlamayın zaten. O yüzden heyecanınız sürekli ise bu işe başlayın ve kendinizi sürekli aktif tutun. Ee, sürekli aktif tutarsanız kendinizi, heyecanınız da hiçbir zaman kaybolmaz. Ee, sıkılacağınız, bunalacağınız, e, işte kiranızı ödeyemeyeceğiniz, belki de ödemelerinizi yapamayacağınız günler gelecektir bu işi yaparken. Ya keşke nereden girdim şu işe, keşke maaşlı işimi yapmaya devam etseydim diyebilirsiniz. Ee, ya zamanında benim de dediğim oldu, çok fazla oldu. Ee, hiç önemli değil. Ama pes etmeyin, dayanabildiğiniz yere kadar dayanın. Ee, elbette her işin bir çözümü vardır. Sürekli üretici olun, yeni şeyler üretin. Yani e, bir ürün yaptırıyorsunuzdur, bir ürün, bir hizmet üretiyorsunuzdur. Onun üzerine bir şeyler koymaya çalışın, farklılaşın. İnsanların, e, müşterilerin gözünde daha değerli konuma gelmeye çalışın. E, siz ne kadar yenilikçi olursanız, işinizi ne kadar geliştirirseniz, ne kadar çok takip ederseniz, ne kadar çok okursanız, e, ne kadar çok bu video gibi benzeri birçok içerik video izlerseniz o kadar faydanız olur.
E, bunlara dikkat edin. E, ben size hikayemi anlattım. Umarım keyif almışsınızdır. E, herkesin benzer bir hikayesi elbette vardır bu hayatta. Ama ben anlatmak istedim. Hani nereden başlamam lazım, nasıl başlamam lazım diyen insanlar için e, bir örnek olması açısından bunu anlattım. E, elbette birçok hikayem var. E, vakit oldukça yine o hikayelerden e, tabii ki bahsederim size. E, görüşmek üzere. Yorumlarınızı merak ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.